Ver bir küreği.
Merhaba Ömer, nasılsın?
Anne küreğimi ver dedim.
Evet, küreğini verelim bakalım.
Hadi. Hı. Tamam bu. Ah! İyi de benim evimiz güvenli değil mi?
Ömer. Evet, çok güvenli.
Hatta hırsızlar gidemez. Kapıyı üstüne binmez. Kapıyı hatta.
Arkada hırsız mı var? Kim var?
Dur ya. Dur bir. Durun arkadaşlar. Ya durun ya. Bu bozuldu değil mi?
Evet, sinek ilacı geziyor.
Anneanne söyleme. O böcek şey var ya onu öldürüyor.
Evet.
Ya biz arkadaşlar ses yapmayın. Allah Allah, ben burada oyun oynuyorum.
Oynuyoruz. Arkadaşlar burada ses yap.
Aa bakın. Bunda olmadı.
Evet.
Ama tam olması lazım değil mi?
Evet.
Anne benim kanalımda videom çıkıyor.
Evet, keşfete düşmüş Ömer.
Durun ya.
Evet, şu an Ömer
Hepsini biliyorum sonra.
kepçesine binecek. Hadi bin bakalım.
Kesimde kum var. Aa yürü. Lan. Dur bir şey. Aa. Şurayı dökmem lazım değil mi?
Evet.
Kili olması lazım. Oluyor.
Evet, Ömer kepçesini çıkardı, düşürdü.
Oldu.
Evet, çok güzel oldu. Zeynep, nasılsın?
İyi.
Biraz böyle yorgunsun. Okuldan çıktığınız için mi acaba?
Yok.
Yorgun değil misin?
Ödülleri var.
Ne yaptınız bugün? Günleriniz nasıl geçti? Anlatın bakalım.
Çok iyi kesmedi.
Parasız kaldım kanka.
Tabii.
<laughs> Zeynep parası kalmış.
O
Sen?
10 lirayla gittim. 15 liralık bir göz jelibon çıkmış yeni. Herkes ondan alıyordu.
Zeynep almazsa Zeynep almazsa olmazdı.
Sınıfta almayan bir tek ben kaldım. Almayan bir tek ben kaldım.
Neyse yarın alırsın.
Anne bunları aldım elime.
Anne yarın senden 30 lira alıp gideceğim.
Yarın 30 lira alacakmış. Jelibon gözlerini alacakmış Zeynep.
Daha yeni de bir tane rutin veya vlog çektim. Gece vlog veya gece rutin diye bir dakika sürdü.
Evet. Ömer, Ömer buraya gelir misin? Sana bir şey göstereceğim. Gel. Çabuk çabuk çabuk.
Bu arada yeni pantolonum nasıl olmuş?
Yok ya ben.
Çok yakışmış. Harikasın her zamanki gibi.
Şey.
Mükko mükko olmuşsun. Mük.
Tutabilir misin?
Müksün her zamanki gibi. Tabii ki de.
Düşürme.
Hop düşürdüm. <laughs> Evet Zeynep neler yaptın? Ömer ne yapıyorsun Ömer? Ömer şu an kumdan bir kale yapıyor.
Arkadaşlar artık düşme ihtimali %90.
Şunu yapıyorum şunu.
Merhaba. Evet.
Ama anne bak. Buna bir lastik veya kemer al. Bak şu böyle oluyor. Vıy!
Senin vardı siyah kemerin anne.
O olmuyor. O çok ince ve rengi tutmuyor.
Bir tane senin mavi, siyah bir tane kuşak var. Kuşaktan bağla.
Kuşak.
Evet. Sonra da böyle bağla geçsin.
Tövbe ya.
Ben öyle yapıyorum.
Ama bu arada siyah kuşağım yok ki. Terlikle çıktım. Şu an çok tedirginim ve daha yeni çektiğim vlog olmadığı için yine çektim.
Şarjın kaç? Az mı?
Yok az değil oğlum.
Bakayım. Bakmak
Arkadaşlar bu arada
Tamam.
istiyorum elime gelin bir.
Hayır hayır şarjım var.
Evet.
Evet şu anda da aya bakın.
ayın fotoğrafını çekeyim hemen.
Evet ayın fotoğrafını çekemiyoruz tabii ki de.
Niye? Hayır.
Çünkü ay şey yapıyor. Çok parlıyor.
Yo yapayım.
Ömerciğim nasılsın?
İyi öyle hoşuma gidiyor kepçe.
Merhaba Ömer, nasılsın? Bugün günü nasıl geçti? Anlat bakalım.
Okulu özledim.
Okulu özlemiş. Okula gitti Ömer. Okulda bir şeyler yaptı. Şimdi de kepçeyle oynuyoruz. Evet Ömer, kepçeyle neler yapıyorsun bakalım?
Şuna hungurangu.
Hungur mungur kungur yapıyor. <laughs> Ömer'in dili. <laughs> Hungur mungur kungur.
Nerede diyor?
Evet, hep beraber görüşürüz arkadaşlar.
Allah.
Biz çünkü uyumaya gidiyoruz değil mi?
Hayır.
Ömer'in bundan haberi olmadı, yeni haberi oldu.
Anne ne olur kapatma.
Tamam. Birazcık daha hadi oynayalım.
Hayır hayır. 100 tane çek.
3 tane çekeyim, tamam.
Bakın. Aa, ne oldu anne?
Şu an Ömer kumdan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Her gün kumla oynuyoruz.
O da sırf sizin için.
Anne.
Evet.
Anne şunun karakterle.
Evet, biz de birazcık kumla oynayalım.
Anne Arkadaşlar bu arada benim ekranımın tatlılığına bakın.
<laughs> Öyle kıyamaz ki bak söyle. Şöyle çekeyim.
Bir dakika şunları bir şuraya yerleştireyim.
Evet. Zeynep'in ekranının tatlılığını da bu arada görmüş olduk.
Dur bir dakika şunları şuraya şöyle yerleştireyim.
Evet, Zeynep de şu an.
Anne bir dur bozma. Ver onu bir dakika. Sen de hadi çek beni.
Ya!
Ömer ben oynayınca hoşuna gitti Ömer'in, kendi oynamak <laughs> istedi.
Ben şunları alsın.
Evet, hadi bakalım. İyi geceler arkadaşlar.
Hayır dur.
Biz uyumaya gidiyoruz.
Anne dur. Anne dur şunu bir göstereyim.
Hayır.
Bakın bu da benim duvar
Evet, bu da Zeynep'in ekranı.
Anne hayır.
kağıdım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hayır kapatmayın ne olur.
Evet kapatma.
Evet, lütfen.
No.
Ama hayır, uykumuz geldi. Benim de uykum geldi.
Hayır.
Hayır ya olmaz.
Yarın tekrar bu saatlerde.
Küstüm sana.
Yarın bu saatlerde. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ya.
Hoşça kalın.
Git ya.
Tamam, iyi, hadi birazcık daha oynayalım. Tamam, çekiyorum. Tamam, küsme.
Ben vlog çekeceğim.
Tamam, küsme. Hadi devam et bakalım.
Anne sen ben vlog çekerken beni...
Ama Ömer küsüyorsa o zaman eve gidiyoruz. Görüşürüz. İyi geceler.
Anne sen ben vlog çekerken beni çek, Zeynep'in vlog kamera arkası diye kendi kanalına at.
Tamam.